Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle tekrardan mı? Allah yalnız kulağım sizler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan bir farm videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere tarlayı puluklamadayız. Şimdi bu tarlayı puluklayacağız tabi. Tamamen değil. Bir iki dakika bir şey. Beğeni butonunu unutmazsanız mutlu olurum. Şimdi hemen uzatmadan videomuza başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pulukluyoruz tarlayı. Hemen dibi yanlarda bırakmadan puluklayalım. Tamam. İlk sıra bitti arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçelim. Gel bakalım şöyle. İndir pulluku. Devam ki. Evet arkadaşlar. Bir bu ikinci sıra bitsin, bir tane ya da iki tane daha sıra biçeriz. Pulluklarız, biçeriz falan. Pulluklarız, sonra videomuzu yavaştan bitiririz. Yapıştırın beyinleri, çek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tarlamızı pullukluyoruz. İkinci sırasını. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramıza geçeriz. Ya bu son sıramız olur ya da bundan sonra bir sırada pulluklarız, sonra videomuzu bitiririz. Ya da bu son sıra olsun, evet. Yavaştan videomuzu bitirelim. Bu son sıra olsun. Burayı da pulluklayalım. Bu son sırayı da pulluklayalım. Ve videomuzu yavaştan bitirmeye başlayalım. Arkadaşlar. Gel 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 geliyor. Gel bakalım, devam ki.
Birazcık daha. Birazcık da söyle. Tamam kaldı. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Farm videomu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Okullar nasıl gidiyor? Tüm ilkokullara, okula başlayanlara herkese Allah zihin açıklığı versin. Videomu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.